Bizim çoğunlukla gördüğümüz hasta profili kronik hastalıklarla uğraşan, yani uzun zamandır aynı hastalıkla mücadele eden, onun tedavisini sürdüren hastalardan oluşur. Akut hastalıklarda, yani hızlı başlangıçlı ve tedavisi kısa süren, çabuk iyileşen hastalıklarda zaten modern tıbbi teknikler yeterince hızlı biçimde tedavi sunuyorlar hastaya. Bizim daha çok devreye girdiğimiz alan kronik hastalıklar. Dolayısıyla bize hastalarımız çoğunlukla çok sayıda doktor gezmiş, çok fazla tetkik yapılmış, çok fazla reçete denenmiş ya da değiştirilmiş. Halihazırda da pek çok ilacı aynı anda kullanır şekilde geliyorlar. Bizim bu hastalarımızda ilk yaptığımız işlem yine Almanların ürettiği bir elektrofizyolojik tanı sistemini kullanmak. Yaklaşık 15 dakika süren bir işlemle bir kalem pil gücünde elektrik vererek hastanın bir elinden, diğer elinden belli bir akupunktur noktasından ölçüm alınarak yapılan ve %93.8 doğruluk oranına sahip bir cihazdan geçiririz hastalarımızı. Eğer kalp pili yoksa ya da gebe değilse. Bu cihazın bize verdiği sonuçlar doğrultusunda hastanın var olan klinik şikayetleri, klinik durumu, öyküsü, daha önceden yaptırmış olduğu tetkikler, görmüş olduğu ilaç tedavileri ya da bunlara verdiği yanıtlar da dikkate alınarak o hastaya özel bir doğal tedavi programı önerilir. Bunun içinde çoğunlukla bitkilerden oluşan tıbbi reçeteler, yine işte hacamat tedavisi, sülük tedavisi, ozon tedavisi, akupunktur, gereken durumlarda biyoenerjetik ya da hipnotik destekler, gereken durumlarda PRP gibi, mezoterapi gibi, lokal nöral terapiler gibi uygulamalar bu hastalara belli bir protokol doğrultusunda uygulanır. Ortalama seans kürleri 10 ya da 15 seanslık kürlerden oluşur. Yine bunların sıklığı her günden haftada 2 seansa kadar değişen şekilde belli randevular doğrultusunda, randevu cetveli doğrultusunda uygulanmaktadır. 10. seanslarda ve 15. seanslarda yine o en başta uygulanan elektrofizyolojik testle karşılaştırmalar yapılır. Böylece sadece şikayetlerin rahatlaması değil, aynı zamanda alttaki sebebi teşkil eden bozuklukların da düzeltilmesi konusunda hastalar sıkı takipte tutularak tedavileri tamamlanır.